Selam millet, ben Şefik ve bu da Nidhogg. Gördüğünüz gibi süper pikselli bir oyun. Daha dün canlı yayın yapmıştım. Hemen bir oyun oynayayım dedim. Yalnız rekorları görünce de bir gaza geldim. Kendime 20 dakikalık bir sınır koydum ve bu 20 dakika içinde oyunu tamamlamayı düşünüyorum. Tabii ki bu asla gerçek olmayacak ama yine de yapayım diyorum ve şu anda 20 dakikalık sayacı başlatmadan hemen bir ayarları bir son kez kontrol edelim. Kontrol, D jump, S atak. Ben bunu bir terse çevireyim. Şöyle. Ha. S ile atlayıp D ile vurayım. Doğru mu yaptım ya? Tamam, doğru yaptım. Ve <clears throat> evet, şurada S'ye basıp başlatacağım ve sayıcı da başlatacağım. 20 dakikalık süre veriyorum ve sayaç başladı. Başlamadı. Hop. <laughs> Burayı unutmuştum. 8.47'de bitiren mi var bu oyunu ya? Hiç inanmıyorum ama şu an sayacı başlatıyorum. Pardon, yine başlatamıyorum. Aynı anda başlamak lazım. Dün saymıştım, bir daha sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane düşman var. 16 düşmanı 20 dakikada hayatta bitiremem ama şu an bu işi başlatıyorum arkadaşlar. Hemen birinciyi aldık. Hop, kafayı da bıçağı. Ah ya. Bir dakika, ben tuşları tabii dün kaldır onu. Çok kötü başladım ya. Hop, bu da tamam. İlk, zaten bu en baştakiler kolay aslında. Bunları çok kolay halletmek lazım. Kaçıyorum. Dün tabii farklı tuş ayarlarıyla oynamıştım. Şu an biraz ters geliyor bazı şeyler. Oba, daha ben bunu geçemezsem. Bunu geçemezsem 20 dakika hayal olur. Gel. Ha, tamam. Şöyle bir açığa gidelim. Gel. Kafayı da kopardık. Şuradan da bir de kılıç alalım. Hayda. Bırak. Adam bıçak deyip duruyormuş şunu. Kılıcı sapladı. Eyvah. Daha birinci de ben böyle oynarsam işimiz var. Kafamı kopardı herif ya.
Hop, ben de onun kafasını kopardım. Hop, bir de kafaya sapladık. Kaldır onu. Hay Allah ya. İlkini geçememek de nasıl bir fail. Ne çabuk spawn oldun sen ya. Arkadaşlar adam beni ite ite son ekrana gelecek neredeyse. Bu arada oyunun şöyle bir şey var. Ortada bir ekrandan başlıyorsunuz. İki tarafta da 2 ya da 3 tane ekran var. O 3 ekrana kadar ilerlerseniz adam sürekli spawn oluyor bu sırada. Oraya kadar ilerlerseniz siz kazanıyorsunuz. Adam benim final screen'e geldi ve tuşları değiştirmek hiç akıllıca olmadı. Şu an sürekli atlayacağım ama gördüğünüz gibi fail oluyorum. Yahu dün tabii 40 dakika oynadık oyunu. Şimdi oynanmıyor bu şekilde. Hop. Dün atakla zıplamayı farklı tuşlarla oynamıştım. Şimdi terse çevirince bir türlü alışamadım. Hafif hafif hareket etmek lazım. Hop. Yalnız bir seri yakaladım. Oh. Spawn ol, spawn. Ha. İşte final screen. Ya atlamayı unutuyorum hep ya. Bu kadar oyunun normalde hücum ve zıplama tuşlarının sırası. Evet, bu bitti. 4 dakika sürmüş ya. Mümkün değil oyunu 20 dakikada bitirmem ki 16 tane adam var. 4 dakika çok kötü. İşte ikinci adam. Bu arada dün canlı yayın yaparken söylemedim. Daha doğrusu bilmiyordum o an. Oyunun bu arada çok güzel müzikleri var ve bunu Daedelus yapmış. Bunu nasıl bilmiyordum?
Ve oyunun çok ilginç bir şekilde ilerledikçe notalar, daha doğrusu şey değişiyor. Aman. Akışa göre, bölümdeki noktaya göre değişiyor. Hani bulundu. Oo, adam bak ya. Gel. Bu ekranlardaki bulunduğunuz yere göre değişiyor. Bunu söylemek için bayağı çaba sarf ettim. Yalnız bu adama da bağlandık. Saplandık kaldık. Yahu bir kılıcı atamadım ya. Çok yanlış yaptım bu kontrolleri, ona eminim. Ya resmen ters oldu. Gel, gel. Ya. Oha, herif havada sapladı ya. Gel. Ya işte son ekran. Ah. Bu arada adamın arkasına düşerseniz, ah, şu ince bulutlar yok oluyor. Orada durmamak lazım. Arkasına düşerseniz adam koşmaya başlıyor işte. Aa. Hadi aha, sapladık. Evet, burayı bitirdik. Burayı biraz daha hızlı bitirdik. 7:20 oldu. Orada bu heyecanlı şeyde oynarken cümleler yarım kalıyor. Şey diyordum, adamın arkasına düşerseniz o da sizin tersinize koşabiliyor. 17'ye 11 yapmışım. Ama 7 dakika 15 saniyede olmuş bu ya. Baya kötü. Oh, sapladı adam bize. Ah. Oh, bir daha sapladı. Tabii gittikçe zorlaşıyor bu adamlar derken. Dün benim en zorlandığım bölüm bu oldu. Çünkü bu otluk alan görüşü bayağı zorlaştırıyor.
Amma zor öldün sen ya. Hop. Aslında tam bir düello oyunu. Bu arada sakın grafiklerine aldanmayın oyunun. Grafikler hiçbir şey ifade etmiyor aslında. Aman. Hop. Adam şişledi ya. <laughs> Bağırıştı. Aman. Oh neyse ki geçtik. Gel. Gel. Oh. Ah ya. Hadi ya. Kaybettik ya. Of. Gel. Gel. Evet, adam şu an farkında vardı. Yapay zeka sonuçta. Terse gitmesi gerektiğini. Yapma şunu. Ah. <laughs> Öyle bir fırlattım ki. Ah, kılıç aldı yerden ya. Terbiyesiz. Bir de burada sapladı. Gel. Hadi ya. Abi bayağı seriye bağladı adam şu anda. Halledeceğim, halledeceğim. 10 dakika geçmiş demişken öldük. Karşılıklı öldük hatta. Yahu tam hamleyi ben yapacaktım ya. Şu ortayı geçemedik yalnız. Burada bayağı iyi hamle yapıyor. Kaldır onu. Oba. <laughs> Kılıç gitti.
Aa, herife bak ya, kılıçsızken öldürdü beni. Oo. Hiç eğilmek aklıma gelmiyor. Oh, biçti yine, biçti biçti biçti. <laughs> Bu arada bağırış sistemi mükemmel yani. Ya şurayı bir geçemedik ya. Oh, bir daha öldük. Bir daha öldük. Oh. Burada şansın yok. Kılıçsız geldim. Kılıçlar ekranda kalıyor tabii. Bir güzel şişlendik. Hop, o kafayı alırım ben oradan. Ya sırtından bıçaklanır mı adam ya? Ya ne adammış bu da ya. <laughs> Bu arada ben daha üçüncüye geçeceğim. Değil mi? Adam çok seri. Ya. Adam beni havada gördü mü direkt saplıyor yalnız. Aa, final screen'e geldi adam. Ya hadi be, geçiyordum orada. O kafayı da kopardık. Oradan nasıl geçiyor ya? Hı. Abi inanılmaz bir şey yani. Şunu hala geçemiyorum lan. Yine geldi. Bu arada teke tek kalınca da yumruk yumruğa dövüşüyorsunuz. Aa, kafayı da kopardı. Evet, o ekranı vermem. Ekranı vermem. Hayır. Hayır.
Vay be. 20 dakikada bitireceğim dedim. Adam beni geriye gönderdi. Olacak iş mi? 34 kere de öldürmüşüm ya. Gel bakalım. Kafayı da kopardık. Hadi. Şişledim adamı be. Hadi. Ah ya. Gel buraya. Gel buraya. Çok fazla aralık verince de şey olmuyor tabii. Uçan tekme atamıyorsunuz. Zıpladıktan sonra bir uçan tekme atma şansınız var. Yahu daha üçüncüyü geçemedim ben. Bu oyunu hayatta 20 dakikada bitiremem ki. 16 dakika oldu bile. <clears throat> Geç. Ah. Güzel. Hop. Üstüne kucağına atlarsanız da kılıcı saplıyor adam. Ha, buraya kadar geri gelinir mi ya? Şu aradan... Oha. Aynı anda atladı benimle. Yahu. Gel. Abicim bir geçemedik ya. Hayret bir şey ya. Hah. Bu kafayı bir alacağız zaten. Abi hadi ya.
Hep de buradan yırtıyorum ya. Son anda spawn olup. Koş koş koş. Geç. Ha. Evet, final screen'e geldim. <laughs> Şu an bayağı Kung Fu'ya bağladık. Ve sapladı adam. Oh. Son ekranı kaçırdık. Yahu adama bak ya. Gel. Hı. İşte bu ya. Oh. <clears throat> Yalnız kendime tanıdığım süreyi başaramadım. Çünkü 19.05 görünüyorsa 19.05. 19 dakika 5 saniyede ancak ve ancak 3 kişi öldürebildim ve buradan sonra daha gitmeye gerek yok diye düşünüyorum. Aslında 1.14, 1.24 sürem varmış. Bunu da sıfırlasam. Hadi bakayım 1.14 daha deneyeyim. Nereye kadar gideceğim? Bu bir milat olsun. Bundan sonra artık bu şeyi aşmaya çalışırım süreyi diyeyim. Burası da bayağı iyiymiş. Öldükçe bu arada kılıçlarla beraber boyalar da kalıyor. Bu da bayağı ilginç. Aha vallahi öldürdüm. Hop geçtik buradan da. Ah. Evet, o 1.24'ün sonuna. Gel. Oha ya. Oh. Acele edince olmuyor arkadaş. Hiç acele edecek bir oyun değil.
Ah. Evet, bir daha ölürsem burada sonlandıracağım. 20 dakikayı tamamladık. Allah. Bir güzel şişledim. Hadi. Evet, burada da öldüğüme göre artık durdurabilirim. Bu arada bir önemli detay daha var oyunda ki unpause diye bir seçenek var. Pause game diye bir şey yok. Çünkü oyundan bir kere çıktığınızda title screen'e geldiğinizde o şey tekrar başlıyor. Süre ve düşmanlar baştan başlıyor. Zaten oyun tamamen bu leaderboard sistemi üzerine kurulmuş herhalde. Single tarafını söylüyorum. Oyunun multiplayer modları da var. Bir daha dener miyim? Daha doğrusu bir daha <laughs> çeker miyim denerken bilmiyorum ama bu oyunu canlı yayınlarda bir iki canlı yayında daha denemeyi düşünüyorum. Tamamını bitirmek için ne kadar sürede bitireceğimi görmek istiyorum. Öyle bir maraton yapabilirim ve saatler sürebilir deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Vallahi kadını öldürüyorduk ha. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Hiç yormayın kendinizi. 90 metremiz var. Bir koşmaya başlayalım.